Merhabalar arkadaşlar. Merhabalar YouTube ve merhabalar YouTuber'lar. Kemer benim koçum. Defol git buradan. Biz seninle dövüştük. Ben seni yamulttum. Ben seni benim önümden ne zıplıyorsun? Hadsiz. Çık git lan buradan. Joker'e vur. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok. Güzel ya. İyi, inşallah daha iyisi olur ama dediğim gibi bence hani bu tarz dediğiniz şeylere biraz daha dikkat edin yani. Hani Türkiye'nin en büyük bireysel kanalı diye bir şey denecekse ben derim. Böyle oyun mu oluyor? Bu ne ya? Ananı avradını suyunu sıfırını.
Neyse buradan gireceğiz.
Ananı sikeyim. Oo. Oo. Ananı sikeyim. Şimdi benim üç milyon abonem var. üç milyon abonenin yüzde doksanını yok say. Aktif değil, öyle böyle şöyle. Kalıyor bir üç yüz bin kişi. Senin en kötü videonun, attığın videonun üç yüz bin izlenmesi lazım. Senin videon elli bin ile yüz bin arasında izleniyorsa bu thumbnail, video içeriği, başlık, bunların hepsi hikaye. Sen izletilmiyorsun. O siktir, ne oluyor lan? Hasikome. Oğlum ne oluyor lan? Ben burayı biliyorum.
Burak abiye bir tane lakap bulacağım. Ne bulacağım? O da ikinci köksal oğlum.
Yer mi var değil mi Burak abi?
İkinci köksal.
Yürü yürü.
Sen de
Allah sana kökü bir salarım. İçinde patlar ha.
Bayan Tuğba Nur Yıldırım hanımefendiyle evlenmek istiyor musun?
Evet. Ya hayatım boyunca ben hep oyun oynadım. Ee, şöyle ki benim babam asker. Bundan dolayı hep e, dış karakollarda, orada burada yaşadığımız için askerlerin içinde çok arkadaşım yoktu. Bundan dolayı kendimi bayağı oyunlara veren bir insanım. E, öyle olunca tabii oyun oyna oyun oyna oyun oyna. Büyüyünce de böyleydi. E, yine arkadaşlarım olmasına rağmen çok fazla oyun oynayan bir insanım. Lise dönemimde de çevremdeki arkadaşlarım yurt dışındaki bazı kanalları takip ediyorlardı ve sen de bu işi yaparsın, yapmalısın gibisinden şeyler söyleyince dedim bir deneyelim yani, bir yapalım, ne olur ne gider. Öyle başladım.